Nereye geldin sen yine?
Buraya.
Hadi bakalım, bisiklet mi süreceksin?
Hı hı.
Sür bakalım. Aferin sana. At bakalım ayaklarını. Hadi sür bakalım Ecre. Gel gel. Oo, aferin sana. Çok mu seviyorsun sen pembe bisikleti? Vay, çıkamadın. Küçük bir kaza yaptın çıkarken. Aa. Önüne bak, önüne bak. Diğer arabaya çarpıyorsun. Ecre Hifa. Hadi sür bakalım. Hadi bakalım. Düt düt. Aa, küçük bir kaza yapacaksın. Düt düt. Ecre geliyor. Hadi gel bakalım.
Düt düt var.
Hadi gel bakalım.
Düt dütümüz var.
Hop. Hop. Pedallara sür. Ha, bas pedallara bas. Aferin. Oluyor. Hadi bakalım. Aferin sana. Çok güzel sürüyorsun babacığım. Tebrik ediyorum seni. Sen harika bir sürücüsün. Devam et şimdi. Devam et. Sür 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 sür.
Oraya gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Buraya.
Aa, hadi git bakalım. Dikkat et, duvara çarpma sakın. Aa, geriye gidiyorsun ama şu an. <laughs> İleri git. Git. Devam et. Çocuklar, bu videoyu izleyen arkadaşlar, siz bisiklet sürmeyi biliyor musunuz?
Oraya gideceğim.
Hadi git bakalım. Hangi renk bisikletiniz var? Çok merak ediyorum. Keşke sizinle tanışabilsek. Umarım ileride kanalımız çok büyüdüğü zaman sizinle tanışabiliriz, değil mi Ecre Hifa? Hadi bakalım, sür sür sür. Oy, gidiyor. Şimdi başka bisiklete binmek ister misin?
Hayır, daha gitmedim oraya.
Hadi git bakalım, devam et o zaman. Hadi bakalım.
Oraya gidiyorum.
Hadi git bakalım babacığım. Hop. Düt düt. Ecre geliyor, açılın. Uh-oh.
Buraya geldim.
Evet, bisikletten in şimdi. Yerine koyalım.
Hayır.
Sonra buna binelim. Buna hiç binmedin. Bir de buna bin bakalım. Bunu sürebilecek misin? Hadi gel bakalım. Hadi Ece, şimdi sıra bunda. Sür bakalım. Hadi bakalım, kornaya da bas bakayım. Bunun kornası var mı? Yok mu? Hmm.
Açılmıyor.
Tamam, bas bakalım pedallarına. Hadi yürü bakalım. Gel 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 gel.
Buraya gideyim.
Evet, gel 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 gel, devam et. Hadi bakalım.
Ölçü, burası açıldı mı?
Neyse babacığım?
Burası.
Hmm, birazcık kırılmış herhalde. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Hoppa. Şimdi birazcık da balığa binelim mi? Bak burada bir balık var.
Ama o, ama o silinmiyor.
Balıkta sallanalım birazcık. Gel bir deneyelim babacığım. Hoppa. Geç bakalım balığa.
Öyle mi silinmiyor?
Evet, otur bakalım içine. Hmm. Koy ayaklarını aşağıya. Sallan bakalım. Sallan sallan sallan. Hadi bakalım. Sevdin mi sen bunda sallanmayı? Vay. Aa, ilerliyor balık. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Ecre gidiyor. Ay, kırmızı balıkla yürüyor. Arkadaşlar, Ecre kırmızı balıkla resmen yürüdü. Yürü bakayım bir. Bir daha yürü bakayım bir. Evet. <laughs> Hadi kırmızı balığı şimdi yerine bırak bakalım. Götür. Geri geri gidiyor. Araba geri geri gidiyor. Gel bakalım kırmızı balık. Gel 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 gel. Hop. Ama onu nereden aldık? Aldığımız yere bırakalım. Gel bakalım, buraya bırakacağız.
Buraya.
Oyuncu oraya bırakamayız. Oraya mı bırakalım? İyi, hadi oraya bırak bakalım bu seferlik. Orası da boşmuş. Orası da olur. Tamam. Hoppa. Bitti. Ece bak burada bir şey var. Bunu oynamak ister misin?
Bunu.
Evet. Çevir bakalım onları böyle hop. Hop. <laughs> Aa, çeviriyorsun, çok güzel. Çevir babacığım. Aferin sana. Hop. Hop. Hepsini sonuna kadar götürmen lazım. Aa, bir oradan bir buradan oynuyor Ecre Hifa arkadaşlar. Şimdi nereye oynayacaksın? Hepsini sonuna kadar götürmen lazım ama Ecre Hifa. İndir. Ama sen hiç kuralına göre oynamıyorsun. Bak Ece böyle yapacaksın. Bak bunu alacaksın. Böyle. Hop bak buraya kadar getirdim. Bak gördün mü? Bunu alıyorsun. Böyle. Hop. Hadi sen de bana yardım et. Arkadakilerini getir. Hop. Getir bakalım onları. Hop. Devam et. Aferin sana. Hop. Evet. Hepsini yaptık mı? Aa, bunlar kalmış. Bunları da getir bakayım yerine. Hop. Tamam. Başka kaldı mı? Onu nasıl yapacaksın? Yukarıya kadar mı taşıyacaksın onları da? Taşı bakalım bir. Ha, o biraz zormuş ama Ecre başaracak arkadaşlar. Hop. Tamam, bitti mi hepsi? Bu kalmış. Onları da yap. Dur çevireyim sana masayı şöyle. Hop tamam, bitti. Hepsini yaptık. Çocuklar, arkadaşlar, Ecre çok güzel bir eğlenceli bir oyun oynadı değil mi kızım? Mutlu oldun mu?
Evet.
Eğlendin mi?
Ay tam çok az.
Tamam, onları da bineriz. Sen eğlendin mi? Bir soruma cevap ver soruma.
Evet.
<laughs> Tamam arkadaşlar, siz bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve video arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi ne diyoruz arkadaşlara?
Görüşürüz.
Oh, <laughs> görüşürüz arkadaşlar.